Çocuk okula gitmediği zaman, dersini yapmadığı zaman kulağını çekiyorsun da Allah'ın emrini yerine getirmediği zaman neden çocuğuna baskı yapamıyorsun? yirmi sekiz Şubat döneminde okullarda namaz kılan öğrenciler korku müzikleriyle beraber servis edilirken pedagoglar çocukların sabah erken saatlerde namaza kaldırılması onların gelişimlerini olumsuz yönde etkiler, kaldırmayın diye televizyonlarda bangır bangır bağırırken bugün saatler geriye alınınca daha hava aydınlanmadan servis kapıya geliyor mu? Geliyor. yedi yaşındaki, sekiz yaşındaki evladını o sıcak yatağından zorla çeke çeke kaldırıyor musun, kaldırmıyor musun? Eğer namaza kaldırmadıysan onun hesabını da veremezsin. Mahşer yerinde senin yakanı parçalar. Ey ana, ey baba, Allah beni sana emanet etti. Beni yetiştirmekle seni hükümlü kıldı. Sen dünyalık menfaat için beni okula kaldırdın. Hiçbir masraftan kaçınmadım. Matematiği, feni, kimyayı en güzel şekilde öğrendim. Yetmedi etüt aldım. Ama bana elhamı, ama bana dinimi öğretmedim anne, öğretmedim baba derse sen de kendini kurtaramazsın. Başını secdeden kaldırmasan da.